Kim Milyoner Olmak İster'deki sunuculuk görevini başarıyla devam ettiren Murat Yıldırım'la bu kez çok farklı bir platformda buluştuk. Sizler için hem hiçbir yerde göremeyeceğiniz detaylar çektik hem de Murat Yıldırım ve güzel eşi İmani Elbani ile keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh,
Ünlü bir erkek dergisinin Mart sayısı kapak fotoğrafı çekimindeyiz. Hazırlıklar tamam. Oyunculuktaki başarısını bildiğimiz Murat Yıldırım'a bu tarz çekimlerde neler hissettiğini sorduk.
Evet, ilk başladığım zamanlar çok gergin oluyordum gerçekten. Çünkü kameradan daha farklı bir şey bu. Fotoğraf. Ama yavaş yavaş sonra kamera gibi düşündükçe onun içine bir şey, hikayeler sokarak kendimi alıştırdım herhalde.
I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I should.
Dışarıdan bakıldığında oyuncuların her ortamda çok rahat insanlar olduğu düşünülebilir ama anlaşılan durum pek de öyle değil.
Utangaç taraflarım var ve bundan da dolayı çok mutluyum. Yani bir insan, herkesin utangaç tarafları vardır. İnsan bir şeylerden utanmalıdır ama kontrol edebilmelidir. Mesela ben kendi adıma yarışmayla alakalı, yarışmaya mesela biraz kendime heyecan katmak istedim yarışmadan önce. Çünkü benim için yeni bir şeydi. Ciddiye almam gerekiyordu. Heyecanlanmak güzeldir, utanmak güzeldir. Evet, ilk kez sizlerle birlikteyim bu yarışmada. Heyecanlıyım ve tabii ki mutluyum. Tekrar hoş geldiniz diyor.
Kapak çekimleri her zaman özeldir. Bugün yapılan çekimin konseptini derginin genel yayın yönetmeni Togan Noyan'a sorduk.
Show business diyebiliriz buna. Daha önce sinema, dizi sektöründeydi. Yeni bir döneminde olduğu için biraz daha böyle onun hareketli, eğlenceli anlarına, şu anda yaşadığı sürece biraz tanıklık etmek babında bir konsept belirledik. Burada konseptimiz şu şekilde, onun o ciddi, o formal duruşuna biraz daha sıyrılıp o formal duruşuyla birlikte resmi duruşunun yanına biraz müziklik katma hevesindeydik, çalışıyoruz. Bakalım.
Kapak fotoğraflarının ilgi çekici olması için ciddi bir emek harcanıyor.
Aslına bakarsanız kapak çekimleri bir kere her şeyden çok uzun sürer. Bizim burada dikkat etmek istediğimiz o 5-6 kare var ki o 5-6 kare için işte 1000'den fazla kare çekiliyor burada. O kareyi yakalamak için pür dikkat hepimiz, bütün dergi ekibi arkadaşlarımız bir gözümüz ekranda oluyor, bir gözümüz de çekilirken sonuçta o kişinin üzerinde oluyor.
MURAT YILDIRIM çekimlerde smokin ve şık takım elbiselerle karşımıza çıkıyor. Bakalım yakışıklı oyuncu ve sunucunun günlük hayatında modayla arası nasıl?
Modayı tabii ki takip etmiyorum, samimi söyleyeyim. Günlük hayatımda spor tercih ediyorum. Ama yani yerine göre giyinmeyi de seviyorum tabii ki. Renklerden mavi sevdiğim bir renk, huzur verir. Barışı temsil eder. Gördüğünüz zaman size böyle bir rahatlık verir. O yüzden maviyi severim.
Murat Yıldırım'ı çekimler esnasında eşi İmane Elbani hiç yalnız bırakmıyor. Elbani hazırlık aşamasından fotoğraf çekimine kadar Murat Yıldırım'ın en büyük destekçisi. Yeni evli çiftin yüzünden gülümseme hiç eksik olmuyor. Onları böyle mutlu görünce biz de biraz özel sorular soralım istiyoruz. Acaba MURAT YILDIRIM nasıl bir baba olmayı hayal ediyor?
Çocukları çok severim. Onların bütün duygularını karşılayacak bir baba olmak isterim. Hem arkadaş, hem baba, hem abi. Bütün duygularını karşılayacak bir baba olmak isterim.
Dağ gibi, çınar gibi bilirdi herkes beni. Geriye sevemeyen bir kalp kaldı.
Murat Yıldırım'ın sinema ve televizyon dünyasındaki başarısı ev işlerinde ne durumda merak ediyoruz doğrusu.
Ederim çünkü beraber yaşıyoruz bir evin içerisinde. O da bana yardım eder, ben ona yardım ederim. Çok güzel gidiyor, çok şükür. Çok mutluyum. Her şey yolunda.
Her ne kadar yardım ettiğini söylese de biz bir de eşi İmane Elbani'ye Murat Yıldırım'ın ev işlerinde nasıl olduğunu soralım bakalım.
Yeah, always he helps me in works and he supports me as husband, and I love that.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you.
İmane Elbani evliliğinden ve eşi Murat Yıldırım'dan sevgiyle bahsediyor.
It's lovely, it's just fantastic, and I'm happy, and thank God, mashallah.
Where are you now? Was it all in my Fantasy. Where are you now?
Yakışıklı oyuncu Murat Yıldırım'ın pek çok kadın hayranı var. Acaba bu durum eşi İmane Elbani'yi kıskandırıyor mu?
Oh, really? They very sweet. His fans very sweet. They treat me very kind. Yeah, I really get a little bit of jealousy, like any woman that really love her husband, but never come serious.
İleride bir projede eşiyle yer alma düşüncesine sıcak bakan İmane Elbani şimdilik başka şeylere yoğunlaştığını söylüyor.
Yeah, why not? But in the future, not now. Now just some focus in my family and Murat. Yeah, maybe in the future, why not?
What are your short plans?
The plans, yeah, inshallah, inshallah.
Kapak çekimine geri dönelim. Bulunduğumuz süre boyunca Murat Yıldırım'ın içindeki o muzur tarafta gözümüzden kaçmıyor.
Gülmeden olmaz. İnsan gülerek hayatta durur. Ben gülmeyi çok seviyorum. Güldürmeyi de severim. Yani belki çoğu rolde beni insanlar o şekilde görmediler ama ben bu işe hep komediyle başlamıştım. Komediyi çok seviyorum. Komedi izlemeyi de çok severim. Zaten romantik komedi filmlerinde yer almaya başladım bu anlamda. O da hoşuma gidiyor. Şakasız bir hayat olmaz. Bence. Bunu da çok ciddi söyledim değil mi? <laughs> Smokinle. Şakasız hayat olmaz.
Ve son olarak Murat Yıldırım'a Kim Milyoner Olmak İster'deki sunuculuk deneyimin nasıl gittiğini soruyoruz.
Benim için de çok enteresan olmaya başladı. Keyif almaya başladım. İlk başta tabii biraz dediğim gibi heyecan vardı. Yeni bir iş, yeni bir meslek yani. Bir sunuculuk aslında, oyunculuk değil. Şöyle şuradan rahatım. Benden istenilen şey benim de istediğim şeydi. Gelen yarışmacıyla kendi evimde sunuyormuşçasına. Hatta bir tane eleştiri okumuştum öyle. Bu ne ya demiş, kendi evini salonunda <laughs> sunuyor gibi program sunmuş demiş birisi. Benim de istediğim buydu. Ne mutlu bana ki bunu biraz da olsa yapabiliyorum demek ki.